Arkadaşlar merhaba. Bahçemize geldik. Bahçenin son durumunu sizlere bir göstermek istedim. Şu anda Ağustos ayının on altısı bugün ve bahçemiz bu şekilde. Ürünlerimiz oldu. Artık ürünlerimizin hasatını yapıyoruz. Tabi daha önce söylemiştim haftada bir kere suluyoruz diye. Sıcaklıklar arttığından dolayı artık haftada bir kere yetmediğini gördük. Haftada iki kere bahçemizi suluyoruz arkadaşlar. Bir de sizlere göstermiştim domateslerimizin kenarında canavar otu, kanser otu diye otlar çıktı diye. Biz bu otlarla sürekli mücadele ediyoruz. Şu an için çok büyük bir zararını görmedik. Ama o videomda da söylediğim gibi mücadele edilmezse kesinlikle bahçenizi kurutur arkadaşlar. Şu şekilde ürünlerimizi sizlere göstermek istiyorum. Domateslerimiz olmuşlar. Tabii şöyle bir şey söyleyebilirim. Şu anda saat on on bir civarlarında gündüz. Bu yüzden biraz buruşma var fidelerimizde, fidanlarımızda. Domateslerimiz bu şekilde. Kızaranlar, sararanlar. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. İşte çekilen emek, bunları gördüğümüz zaman çekilen emeği unutuyoruz arkadaşlar. Ve mutlu oluyoruz açıkçası. Daha önce de söylediğim gibi ben hobi amaçlı yapıyorum. Ve bu şekilde ailecek eşimizle dostumuzla geliyoruz. Burada güzel vakit geçiriyoruz. Şu şekilde bahçemizi göstermek istiyorum. Biberlerimiz, salatalıklarımız, diğer ürünlerimiz hepsi oldu. Diğer ürünlerimizden de biraz sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde baktığımız zaman burada biberlerimiz var. Görüyorsunuz bunlar kıl biber. Kıl biberleri de topluyoruz biz. Burada dolmalık biberlerimiz var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Diğer tarafta da biberlerimiz var. Bu domatesleri hatırlayacaksınız arkadaşlar. Diktiğimiz zaman bir tane çiçeği var demiştim. Bir hafta sonra geldiğimiz zaman üç dört tane çiçeği oldu demiştim. O domateslerimiz hamdolsun bunlardan güzel bir şekilde domates topluyoruz. Şöyle de bir bilgi vereyim. Domates bir meyvedir arkadaşlar. Sebze diye çoğumuz biliyoruz ama aslı meyvedir. Bu domates meyvelerini de topluyoruz. Şurada demiştim domateslerimizin kenarında iki tane kendiliğinden kabak çıktı. Bunlar da bu şekilde duruyor. Bunlardan da kabak topluyoruz.
Bu şekilde. Tabi kanser otunun, canavar otunun yaptığı şey şu arkadaşlar. Bakın burada da domates de görüyorsunuz, sararmış, kurumaya yön tutmuş. Bu mücadele edilmezse hepsi bu şekilde olur ve bahçeniz söner. Canavar otunu, kanser otunu merak edenler kanalımızda videosu var. Oradan izleyebilirler. Şu şekilde biberimiz çok güzel. Burada tabi bizim mor biberimiz çıktı. Bunu açıkçası almadık biz. Fidelerimizin içerisinde çıktı. Şu şekilde de göstermek istiyorum. Bu da böyle bir çeşitliliği sağlamış oldu. Bu da güzel. üç tane. Jalapeno biberlerimiz var demiştim. Jalapeno biberlerimizi de güzel bir şekilde topluyoruz. Turşusunu kurduk. Hatta ve hatta yedik arkadaşlar. Bu şekilde. Burada tabii küçükleri var. Büyüklerini daha önce biz toplamış olduğumuzdan dolayı. Burada jalapeno biberlerimiz var. Her zaman derler, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur diyerekten. Açıkçası çok fazla da ilgilenemedik ama ilgilendiğimiz kadarıyla bahçemiz bu şekilde oldu. Elhamdülillah gayet de güzel oldu arkadaşlar. Burada patlıcanlarımız var. Benim en çok sevdiğim tombul patlıcan. Şu şekilde göstermek istiyorum. Artık tombul patlıcanlarımız da oldu. Yiyoruz eşimizle, dostumuzla. Gayet de güzel bir şekilde bahçemizin ürünlerinden istifade ediyoruz. Burada salatalıklarımız var arkadaşlar. Bir de salatalıklarımıza bakalım. Salatalıklarımız da bu şekilde. Salatalıklarımız var. Burada bakın büyümüş. Şu şekilde göstermek istiyorum. Tabii biz topluyoruz. Bize de yetiyor açıkçası. Şu an için bahçenin ürünleri bizlere yetiyor arkadaşlar. Hatta ve hatta bize yetmekte kalmıyor. Eşimizle, dostumuzla beraber yiyoruz, istifade ediyoruz. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın burada da salatalıklarımız var. Tabii daha önce biz birkaç gün önce topladık. Ama yine de olduğunu görüyoruz. İlk videolarımda hatırlayacaksınız. Lahanalar dikmiştik, dem-, dikmiştim demiştim. İşte o lahanalar da burada.
Bu şekilde büyüdüler lahanalarımız. Bu artık sarmış. Mısırlarımız büyüdü. Sizlere söylemiştim, yerlerini değiştirdiğimiz mısırlar kurudu diyerekten sık dikmişiz. Yerlerini birazından değiştirdik, kurudu diye söylemiştim, hatırlayacaksınız. Onlar da sonradan yeşerdi arkadaşlar. Bakın burada görüyorsunuz. Bunlar da bu şekilde yeşerdiler. Tabi nitekim küçükler ama bunlar da büyüyeceklerdir. Bakın burada yine salatalığımız var. Şu şekilde. Acurlarımız var. Acurlarımızdan da bayağı istifade ettik. Eşimize, dostumuza da ikram ettik. Bu şekilde. Burada kabaklarımız var. Bahçemizin durumu bu şekilde. Şu şekilde burada bizim karpuzlarımız var. Bir de onlara bakalım. Kavunlarımız var. Evet arkadaşlar, burada bizim kavunlarımız var. Bunlar da artık ermesini bekliyoruz. Erdiği zaman yiyeceğiz. Bakın burada da var. Görüyorsunuz. Burada da var kavunumuz. Tabi karpuzumuz da var. Karpuzlarımız küçük ama büyüyeceklerdir diye. Bu da kar kavun. Burada da aynı şekilde kavunumuz var arkadaşlar. Burada bir yerlerde karpuz görmüştüm ben. Sizlere göstermek istiyorum bulabilirsem. Şu şekilde burada da karpuzlarımız var. Eğer kış gelmeden bunlar büyürse bunları yiyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Burada bizim patateslerimiz var. Tamamen hobi amaçlı ektik. Fazla bir miktarda ekmedik. Böyle işte dostlar yiyelim diyerekten ektik. Bu patatesler de ben gördüğüme göre artık dökmüşler. Olgunlaşmasını bekliyoruz. Burada soğanlarımız var arkadaşlar. Hatırlayacaksınız. Soğanları dikmiştik. Şu soğanları önce dikmiştik. Bunları biraz daha sonradan dikmiştik. Gayet büyüdüklerini görüyoruz. Şu şekilde bir tanesini koparmak istiyorum.
Şu şekilde maşallah gayet de büyüdüğünü, yemeklik soğan olduğunu görebiliyoruz. Bir de öbür taraftan sonradan diktiğimiz soğanlardan koparalım. Burada bizim semizotlarımız var. Semizotları da koparıyoruz, yiyoruz, istifade ediyoruz. Burada marullarımız var. Marulumuzu da göstermek istedim. Şu şekilde sonradan dikmiştik bunu. Soğanımızı koparalım arkadaşlar. Şu şekilde maşallah gayet de büyümüş. Tabi biraz daha büyürse daha iyi olur. Ama buna da şükür. Şunu söyleyebilirim. Emek verirseniz karşılığını alırsınız arkadaşlar. Daha doğrusu almanız umuduyla. Biz buraya emek verdik. Karşılığını almayabilirdik. Yani herhangi bir ürünümüz de olmayabilirdi. Bir hastalık gelebilirdi. Böcekler gelebilirdi. Geldi de zaten ilaçladık. Ama hamdolsun bu mutluluk verici bir şey. Kesinlikle kar elde etmiyoruz buradan. Ee, hobi amaçlı biz buraya geliyoruz, gidiyoruz ve gayet de mutluyuz. Hayırlı günler diliyorum. İyi günleriniz olsun. Allah'a emanet olun.